İnsanlı savaş uçakları geliştirilmeyecek ve savaş alanının en güçlü unsurları insansız sistemler olacak. Türkiye ise İHA ve SİHA'larda uzun süredir ortaya koyduğu parmak ısırtan başarısını bu sefer de insansız savaş uçağıyla taçlandırmaya hazırlanıyor. Savunmadaki Türkler programı bu hafta gündemine kanatlanan insansız savaş uçağı Bayraktar Kızıl Elma'yı aldı. İnsansız silahlı ve silahsız hava araçlarında ortaya koyduğu ürünlerle adından her geçen gün daha çok söz ettiren Baykar Teknoloji bu alanda çıtayı daha da yukarı çıkarıyor. Dünyanın gıptayla yakından takip ettiği SİHA'ların ardından şirket insansız savaş uçağı içinde çalışmalara başladı. Türkiye'nin F-35 projesinden çıkarılmasının ardından projesini hızlandırdığı Milli Muharip Uçak'ta ilk uçuşun 2023 yılında yapılması planlanırken Türk Hava Kuvvetleri insansız savaş uçağıyla havadaki etkinliğini daha da artıracak. Geçtiğimiz günlerde üretim hattına alınan insansız savaş uçağının ismi ise Kızıl Elma olarak belirlendi. Kızıl Elma tarihsel olarak Türk boylarını ve devletlerini birleştiren uzak hedeflerin bir sembolü olarak biliniyor ve fetih için seçilen topraklara ulaşma arayışını ifade ediyor. Kızıl Elma Osmanlı dilinde ise fetihlerin ulaştığı en uzak coğrafi noktayı ifade etmek için de kullanılıyor. Selçuk Bayraktar'ın insansız savaş uçağına ilişkin heyecanlandıran paylaşımı sonrası Bayraktar Kızıl Elma'da yeni bir gelişme daha yaşandı. Üretim hattına alınan uçağın gövdesine kanatları takıldı ve ortaya herkesin merakla beklediği o görüntü çıktı. Sosyal medya hesabından fotoğrafları paylaşan Selçuk Bayraktar, "Pazar günü sülale boyu toplandık, Cezeri isim babasının yaşadığı yer Diyarbakır'da. Ama Kızıl Elma kanadını yeni takıp aramıza katılınca hemen resim çekilelim dedik" ifadelerini kullandı. Bayraktar TB3'ten sonra insansız savaş uçağı Kızıl Elma'nın da muharebe tarihinde devrim yapacağı öngörülüyor. Muharip insansız uçak sistemi turbofan motorlu insansız savaş uçağı özellikleriyle de oldukça dikkat çekiyor. Ses hızına yakın bir seyir süratiyle görev yapacak Bayraktar Kızıl Elma, sonraki süreçte ise ses hızının üstüne çıkarak süpersonik kabiliyete kavuşacak. 1,5 tona yakın mühimmat ve faydalı yük kapasitesine sahip olacak insansız savaş uçağı, hava-hava, hava-yer akıllı füzeleri ve seyir füzeleri de taşıyabilecek. Radara az görünür tasarıma sahip olması için mühimmatlarını gövde içinde de taşıyabilecek uçak, radar görünmezliğinin ön planda olmadığı görevlerde ise mühimmatlarını kanat altında da tutabilecek. Bayraktar Kızıl Elma yakalama kabloları ve kanca yardımıyla savaş gemisine de inebilecek. Bu kabiliyetiyle TCG Anadolu'da da görev alacak insansız savaş uçağı, Mavi Vatan'ın korunmasında da aktif görev alacak.
Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağına ilişkin tasarımını dünyadaki diğer insansız savaş uçaklarından ayıran unsursa dikey kuyrukları ve önde bulunan kanat yatay kontrol yüzeyleri olarak ifade ediliyor. Bu kontrol yüzeyleri sayesinde uçak agresif manevra kabiliyetine de sahip olacak. Kalkış ağırlığı 5,5 ton olan uçak 5 saat havada kalma süresine sahip olacakken maksimum 40.000 fit irtifaya da çıkabilecek. 800 km saat hıza ulaşabilen Kızıl Elma'nın en önemli özelliklerinden bir tanesi ise düşük radar izine sahip oluşu. Bu da savaş uçağının radarda görünme ve düşman radarına girme olasılığını diğer savaş uçaklarından çok daha imkansız hale getiriyor. Baykar Teknoloji, Bayraktar Kızıl Elma'nın ilk uçuş testini 2023 yılında gerçekleştirmeyi hedefliyor. Öte yandan Akıncı projesi kapsamında Baykar tarafından yerli ve milli imkanlarla geliştirilen Bayraktar Akıncı TİHA'nın B modeli de gökyüzüyle buluştu. 2x750 HP olmak üzere toplamda 1500 HP gücüne sahip olan Bayraktar Akıncı B sınıfının en güçlü ve muharebe kabiliyeti en yüksek muharip uçağı olarak hizmet verecek. Çorlu'da bulunan Bayraktar Akıncı Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'nde gerçekleştirilen test faaliyetlerinde Bayraktar Akıncı B TİHA 1 saat 16 dakika havada kaldı. Bayraktar Akıncı B ilk uçuşunda gerçekleştirilen aerodinamik parametre tanımlama testlerini de başarıyla tamamladı. Bayraktar Akıncı B test uçuşlarına devam ederken 40.170 fit yüksekliğe ulaşarak şimdiye kadar milli havacılık tarihimizde çıkılan en yüksek irtifaya ulaştı. Milli TİHA'nın yeni versiyonu Bayraktar Akıncı C versiyonu ise 2X9